Bugün Valorant'a gelen güncellemeden sonra oyun bir daha açtığımda hata veriyor ve bilgisayar kapanıyor. Evet, mavi ekran hatasını ben de gördüm. Dumpy hatta bununla ilgili bir mesaj tweet atmış. Dumpy'nin Twitter'dan eee, şeyin altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Tweet'in altına yazabilirsiniz. O da zaten daha fazla detay istemiş. İlgileniyorlar ya böyle direkt sorunlarla. Gelen giden yok herhalde ha reis. Bravo. C S olsa bak bir sene kalırdı hadi be. Yok be. Sistemsel hataları onlar da hızlı müdahale etmek zorundalar yani, oyuncu kaybedi kaybederler diğer türlü. Eline sağlık Enes. Ne açmışım oğlum kaç kere.